Arkadaşlar, benim cildim dönem dönem böyle sivilcelerle inanılmaz boğuşuyor. Şu anda bu sakinleşmiş hali. Geçen hafta inanın şu şekildeydi cildimin hali. Şimdi ise kullandığım bu üçlüyle cildim o kadar sakinleşti. Kızarıklıklarım geçti ve şu anda çok daha sağlıklı görünüyor. Siz de böyle bir değişim ister misiniz? İlk ürünümüz Apothe Squalane Exosome Ampul. İçerisinde %3 squalen var ve cildi derinlemesine besleyip 100 saat nemli tutuyor. Gerçekten sürdüğünüz anda bu cildinizdeki kızarıklıkların ve hassasiyetin ben ertesi gün geçtiğini fark ettim. Yine bir Kore ürünü. Yani zaten bütün ürünlerim Kore ürünü. Şu anda biliyorsunuz müthiş zirvede Kore ürünü. İçindeki Centella eksozomları sayesinde de cilt bariyerini onarıyor ve yatıştırıyor. Benim cildimdeki gerginliği alıp çok daha sakin, yumuşak bir his verdi. Özellikle hassas ya da işlem sonrası yorulan ciltler için de birebir. Ardından kullandığım nemlendirici Apothe Exosome Squaltox. Bu sadece nemlendirmiyor, elastikiyeti artırıyor, gözenekleri küçültüyor ve cildi daha pürüzsüz yapıyor. İçinde yine Centella eksozomları, squalen, niasinamid ve hyaluronik asit var. Cildim kızardığında ya da tahriş olduğunda beni en hızlı toparlayan krem ve bu ikili gerçekten mükemmel derecede bütün kızarıklıklarımı ve hassasiyetimi aldı. Cildimi daha sakin bir hale getirdi. Bu üçlüyü rutinime eklediğimden beri cildim daha sakin, daha güçlü hem de gün boyu nemli kalıyor. Eğer sizin de cildiniz sık sık hassaslaşıyorsa ya da kızarıyorsa gerçekten böyle bir rutin çok iyi geliyor.